Şu telefonu alalım isterseniz.
Bakın, isterseniz alalım, tamam.
Evet.
Alo, alo, alo.
Efendim. Efendim.
Karanlığa ışık tutanlara saygılar, hürmetler, iyi akşamlar dilerim.
Sağ olun efendim.
Böyle tatlı konuşmanızı böldüğüm için özür dilerim.
Estağfurullah.
Soruma geçmeden önce bir şey arz etmek istiyordum efendim.
Buyurun.
Ben Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealinde bir şeye rastladım. Bunu okumadan önce ben şöyle düşünürdüm.
Evet.
Çok acayip bir düşüncelerim olurdu. Derdim ki bu aylar 30-31 gün çekiyor. Bunları kim koymuş ortaya?
Ayları.
Evet, aylar 30-31 çekiyor. Bu kaideyi kim koymuş ortaya? Bu aylar 35-40 çekseydi de bir yıl 12 ay değil de 6 ay olsaydı veya aylar 20-25 çekseydi de bir yıl 24 ay olsaydı diye düşünürdüm. Bunu kim koymuş diye. Ben Kur'an-ı Kerim'in Türkçe açıklamasını okuduğum zaman şöyle bir şeyle karşılaştım. Biz bir yılı 12 ay var ettik diye bu sureyi gözüme çarptı efendim.
Allah katında aylar 12'dir diyor.
Evet.
Ve enteresandır.
Çok enteresan hocam.
Enteresandır. O ayet var Kur'an'da.
Evet.
Yani evrenin kanunu böyle 12 ay.
Evet.
Ve bir şey daha, ay kelimesini saydığınız zaman Kur'an'da şehr manasındaki ay kelimesi 12'dir.
Evet efendim. Tüylerim diken diken oldu.
Evet.
Hocam bunu açıkladıktan sonra sizden bir hususu aydınlatmanızı istirham edeceğim bu değerli hocamızla beraber.
Evet. Evet.
Şimdi efendim yaratılışımızda Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman yaratılmış olarak insan, cin ve melek topluluğunu görüyoruz yaratılmış olarak. Şimdi bu bazı güncel konularda şöyle bir olay var. Deniyor ki uzayda yaşayan varlıklar, yani uzaylılar. Bu bazı kesimlerce kabul edilmiyor. Ben inanıyorum örneğin, çocuklarım inanmıyor. Bence uzayda yaşayan bizden daha farklı, üstün ırkın yaşadığına inanıyorum. Ama çocuklarım inanmıyor.
Irk kelimesini kullanmayalım da varlık diyelim, daha rahat olsun.
Varlık, varlık. Evet, bu konuda bizi aydınlatırsanız çok mutlu olacağım. Bilmiyorum bu açıklamam uygun düşecek mi sorum.
Evet. Şimdi ben ilahiyat açısından olaya bir bakayım. Ötesine ben karışmam. Siz anlatırsınız.
Saygılar sunarım. İyi akşamlar dilerim.
Evet, sağ olun. Sağ olun Ahmet Bey. Evet. Kur'an-ı Kerim Göklerdeki varlıklardan bahsederken bir men tabirini kullanıyor, bir de ma tabirini kullanıyor. Ma Arap dilinde bütün varlıkları ifade eder. Canlı, cansız, şuurlu, şuursuz. Biz onu çevirirken dikkat edilirse meallerimizde şeyler, olanlar, maddeler gibi bir ifadeyle çeviriyoruz. Şundan ayırmak için men kelimesinden çok kullanıyor onu. Göklerdeki varlıklar ifade için. Men Arap dilinde zevil ukul için kullanılır denir. Yani akıllı, şuurlu varlıklar için.
Evet.
Kur'an bunları. Onu da çevirirken ben mesela mealimde şuurlu varlıklar diye tercüme ettim ki ma'dan sıradan varlıkları ifade eden o ma kelimesinden ayrılsın. Buraya dayanarak, yani Kur'an'ın verileri bu. Bunlara dayanarak dünya ötesi planlarda şuurlu varlıkların olduğunu söyleyebiliyoruz. Ha bunun izahı bilim açısından laboratuvara sokarsanız bilmem ve fotoğrafını çekme. O benim işim değil. Ama şu kadarını ben görüyorum.
Evet hocam.
Buyurun siz söyleyin.
Hocam estağfurullah, Kur'an'da her şey tas tamam yazıldığı için, hiçbir şey eksik bırakılmadığı için, evet, hiçbir şey eksik bırakılmadığı için konuşuyoruz.
Şüphe yok da tabii anlamak lazım. Yani yetimin hakkını yeme, karnına ateş doldurursun. Yerine getiremeyeceğin sözü söyleme, en büyük günah budur.
Evet.
İbadetlerini şov aracı yapma, bu dini inkarla eşittir diyen ayetleri anlamakta aklen malul olmayan hiçbir insanın bir sıkıntısı yok.
Yok, evet.
Zaten biz Kur'an'ı okuyun dedik mi de esas bunları kastediyor.
Evet.
Öbürü, şimdi buyurun siz konuşun. Onu bakın ben anlamıyorum.
Evet. Yok, estağfurullah.
Bilmem hudnes kelimesi karade nasıl izah edilecek?
Hı hı. Yani kün ol gibi, künnes, aslı yine Sanskritçe, hunnes de öl.
Evet. Ha, künnes de var. Evet.
Biri ol, biri öl. Hun ölmek anlamında. Arapça değil bu. Yani mevtle falan ilgisi yok bunun.
Ve Allah onlara yemin ediyor.
Evet, evet.
Enteresandır. Evet.
Tekvir suresi 16-17.
Bil hunnesil cevaril künnes.
ayet. Evet, evet, yemin ediyor. Yani çok önemli şeyler.
Arkasından da velleyli izâ asas diyor. Geceyi de devreye sokuyor.
Evet.
Yani kainatı roman gibi nasıl anlatıyor adeta bize, ama onu eğer olayı yaşamadınızsa, etmedinizse nasıl anlayacaksınız?
Evet. İşte hocam burada bir matematiğini göstermek istiyorum. Konuklarımıza, saygıdeğer izleyicilerimize, dinleyicilerimize.
Ama siz şey yapacak mısınız?
Cevap mı?
Atıf, hayır yani dedi ki hocamız o evet yani başka yaratıklar
Men yani
Ha, evet.
var mı yok mu canlılar diye ona bir
dünya ötesi alemlerde canlılar Şuurlu varlıklar var mı?
Hepsi sayılmış. Hepsi sayılmış. Melekler, huriler, cinlerin de hurileri var hatta. Hatta onların ayrı bir şeyleri var yani. Ondan sonra insanlar, Yecüc Mecüc, cinler, hatta bireysel yaratıklar, Deccal vesaire gibi. Hepsi sayılmış.
Peki cinler, cin kelime anlamıyla görünmeyen varlık demek.
Görünmeyen.
Demek ki o çok geniş bir kategorinin ismi.
Evet, evet.
Peki o zaman bu uzayda varlıklar, ya bir şeyler oluyor oralarda demek.
Evet ama şimdi şöyle diyor, cinleri diyor Rabbim dumansız, tabii o devre göre anlatıyor ama bu şu anda anlıyoruz bunun ne anlama geldiğini. İşte elektrik dumansız bir ateştir. Dumansız, zehirli. Hemen radyasyon giriyor işin içine. Radyoaktivite giriyor.
O zaman tabiat kuvvetleri olur bunlar.
Oluyor, yaratılışı böyle. Şimdi onu anlatacağım.
Ama o men ne olacak? Men.
Şimdi benle ma'nın farkı bu. Şimdi ona geleceğim hocam. Mesela karbon, yani elmas, grafit, her neyse adı, kalemin ucu, sigaramın külü, bütün bunlara karbon diyoruz. Bunlar ma kategorisinde.
Tabii onun hepsi ma. Benim gözlüğüm de ma.
Elmas da dahil.
Tabii.
Ama tutup cansız olan o karbondan canlı karbon olan ben yaratıldığım zaman adı men oluyor.
Oluyor.
Düşünen, imtihana tabi, canlı, sudan türemiş, evet oluyor.
Tamam. Şuurlu varlık. Evet. Sorumlu varlık.
Bir ikincisi, cinler de elektrik dumansız ve radyasyon bir ma kategorisinde cansız enerji. Aynı mantıkla hani 3 kere 8 eşit 6 kere 4'tür ya, 24'tür ikisi de.
Evet.
Aynı mantıkla cinler de men enerjisinden. İşte oraya gelmiştim demin. Dumansız, zehirli, semmum, yani her mesammata girici. Buna şeytan da giriyor. Şeytan öyledir. Vesvese verir derken her şeye nüfuz eder. Her şeyden geçer. Hayalet bir madde gibidir.
Nar-ı semum tabiri zaten Kur'an'da var.
Evet, evet, evet. İşte onu anlatıyorum.
İşleyen, nüfuz eden ateş.
Evet. Ama her şeye giren bir ateş. Şimdi alfa ışını olamaz. Kur'an bize verdiği sırra göre. Alfa ışını olamaz. Alfa ışını bildiğiniz gibi 4 taneciktir. Hani 2 proton, 2 elektron olmuş bir helyum çekirdeğidir. Bu şuradan arkaya geçemez. Burada durur. Şurada absorbe edilir, emilir. Geçemez.
Beta hızlandırılmış elektron geçebilir. Buradan şuraya kadar geçebilir. Gamma 90 santim beton tutar. Gamma ışınını. Artık o korkunç bir şey. 90 santim betona veya 12 santim şeye kadar gelebilir. Kurşuna kadar gelebilir. Fakat burada bize hem bu verilmiş, gamma ışınları verilmiş şeytanın yapısı hakkında, hem de hocam ve değerli konuklar izlerler, hem de şeytanın dışında cinlerin de yapısı verilmiş. Gamma ışını ve nötrino verilmiş. Cinler kategorileri var. Beta. Beta nedir? Elektron. Hızlandırılmış elektron. Atoma bağlı olmayan hızlı giden bir elektron. İşte bu şu hızla giderse, ışık hıza yakın giderse adı ifrit. Korkunç kocaman bir şey oluyor. Eğer minimum hızla giderse, elektron belirsizlik ilkesine göre minimum bir hızla giderse, en küçük bir hızla giderse adı gnom, parmak çocuk, orman cücesi.
Yani dinin dilini bilim diliyle alt kucaklaştırarak götürmediniz mi, işte din ilkelliği taşıyan bir kurum haline geliyor.
Anlatmak, evet.
Bunun suçlusu dini gönderen değil.
Evet.
Şimdi Amerika'da Paul Tillich, Protestan ilahiyatçı, 65'te öldü biliyorsunuz.
Evet, evet. Evet hocam.
Dev bir ilahiyatçıdır. Ben onun eserlerini yani okuyorum, tekrar okuyorum, tekrar. Muhteşem bir insan. Şimdi Paul Tillich bunu diyor. Dinin dilini ki çoğu sembolik ve işaretlerdir.
Evet, işaretlerdir, evet.
Bu dili, evet, bilimin diliyle, yani o sembolleri bilim dilindeki karşılıklarını bulu.
Misaller, misaller.
İşte bu bilimle dini kucaklaştırdığınız takdirde oluyor.
Birleştirmek, örtüşüyorlar.
Ama biz işte bunu 7 asır yapmadık.
Aynı şey oluyorlar. Evet.
7 asır yapmadığımız için şimdi dinin kitabını açıp okumaya kalktık mı?
Hep fıkıh yaptık.
O kucaklaşma 7 asır yapılmadığı için biz
Yabancı geliyor.
Arada bir mesafe.
şimdi ta evrenin bilmem neresinden diplere bir yerlere milyarlarca kilometrelik uzağa bakıyoruz. Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Hocam buyurun, buyurun, evet.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bu uzayda varlıklar filanla ilgili İsra suresinde bir ayet de benim dikkatimi çekiyor.
Hı hı.
Ben Kur'an'daki İslam'da bunları verdim ama ben bunların teknik izahlarını yapamam. Ya o benim işim değil. Benden o beklenemez. Şimdi diyor ki insandan bahsederken Biz insanoğlunu tekrim ettik. Yani bir takım büyük değerlerle donattık.
Evet.
Bunu bazıları işte ona keramet verdik. O da efendim suyun üstünde yürürsen veya birinin kalbinden geçeni bilirsen, bunlar soytarılık tabii.
Evet.
Ve lekad kerremna beni Adem'e. Biz insanoğlunu bir takım yüceliklerle donattık diyor.
Evet.
Ve orada diyor ki ve faddalnahum ala kesirin mimmen halakna tafdila.
Evet.
Yarattıklarımızdan
Kimi? Evet. Evet.
birçoğunun üstüne de onu çıkardık.
Çıkardık. Evet.
Yani demek ki insandan üstün olan bir takım varlıklar az da olsa var.
Evet. Ama bunlar sayılmış zaten.
İnsan birçoğundan üstün ama demek ki üstün olmadıkları da var.
Evet. Evet.
Onlar kimdir, nedir diye ben düşünüyorum.
Evet. Şimdi biliyorsunuz insanı Rabbi Teala Kur'an'la sadık bir insan ben. Yani musaddıkım. Sadece Kur'an'la iş görürüm. Onu söyleyeyim. Belki bizim yapımız böyle. Sonradan Müslüman olanların yapısı böyle. Yani bana Kur'an yanında başka bir şey getirseydiniz,
Yok, öyle olmayanlar da var. Yok, yok canım. Yani kendi ülkesinin elbisesini atıyor, Arap fistanını giyiyor.
ha Yusuf el İslam gibi.
İsim vermeyeceğim, pek çoğu var.
Peki <laughs> vermiyorum.
Yani şimdi bu adam bölgesini, ırkını ve kıyafetini mi değiştiriyor?
Tamam oldu. Evet.
Yoksa iç yapısını mı değiştiriyor? Onu bir oturup tartışmak lazım.
Hocam kısa bir özetle tıpta şu vardır.
Evet.
Kişilik değişmesi akıl hastalığıdır. Ben dinimi değiştirdim, kişiliğimi değiştirmem. Neysem oyum.
Evet. Onu da sen söylüyorsun. Evet, ben göz ardı etmem onu da.
Kişilik değişikliği evet akıl hastalığıdır.
Evet.
Akıl hastalığıdır ve kapatılmalıdır içeriye.
Acaba birileri kendi dünyalarında nefret ettikleri şeylere ne bileyim ben küfretmek için, öfkelerini ifade etmek için bir paravan mı arıyorlar?
Evet. Ben değiştim derler. Evet.
Yani din Allah'a teslim olmanın yoludur.
Kullanılıyor, alet oluyor. Artı din Allah'a hastır, özgüdür, ona mahsustur.
Birilerine daha iyi sövmek için din min seçilmez.
Dini Allah'a mahsus kılmak zorundayız. Emir bu.
Bu din olmaz bu.
Evet.
Bu öfkeyi dinin arkasına saklamak, kini dinin arkasına saklamak olur.
Evet. Evet. Dini Allah'a mahsus kılma ayeti de bu zaten.
Evet, orada ben tereddüt içindeyim. Yani dünyada Müslümanlaşma olayı filan diye gündeme getirdikleri çoğu şey bence öyle değil.
Hayır. Ben ilim adamlar için konuşuyorum.
Evet.
Bakın sadece 6-7 milyon kişi var evlilik yoluyla geçmiş Müslümanlığa. Tamam yani evlilik bir vesile olmuş. Allah hidayet de verir inşallah.
Vesile ne olursa olsun önemli değil.
Hı?
Tabii.
Tamam ama kendi kendine dur ben din değiştireceğim dememiş. Bu o kadar zor ki din değiştirmek o kadar zor, anlatılacak gibi değil. Yani zaten Ali İmran 100'den başlar 115'e kadar olan ayetlerde saklıdır zorluğu, din değiştirmenin zorluğu orada saklıdır.
İşte der ki ehli kitabın çoğu fasıktır da yalnız içlerinden bir grup vardır ki iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar vesaire
Hı.
O da var burada.
olarak gider. Geceleri Kur'an okurlar. Niye gece okurlar? Düşün şimdi siz din değiştirseniz. Şu Türkiye, şu cemaat.
Kur'an demiyor da Kur'an tabirini kullanmamış. Ayatillah, Allah'ın ayetlerini ana elleyli, gecelerin ortalarında.
Evet, evet, Allah'ın ayetlerini.
Allah'ın ayetlerini okurlar diyor.
Ayet ne? Deliller, şunlar bunlar çizdiklerimiz.
Evet. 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 Yani Kur'an dememiş, enteresandır.
Orada açıkça yapamayız ki bunu. Evet.
Allah'ın
Allah'ın ayetleri,
Evet.
ayetlerini okurlar diyor.
Peki neden gece?
ehli kitap,
Neden gece? Ben din...
Neden gece?
Çünkü bana göre gece daha huzur dolu oluyorsun.
Hayır. Şimdi burada başka bir şey. Bakın sizi tenzih ederim. Bir örnek olarak söylüyorum. Din değiştirip Musevi veya Hristiyan olacaksınız veya Budist olacaksınız. Öyle istiyorsunuz. Hak dini bu diyorsunuz. O sizin fikriniz, özgürlüğünüz. Bunu aileniz, çevreniz kabul eder mi?
Sanmıyorum etmez.
Etmeyeceğine göre ama kafaya taktınızsa, akla koydunuzsa benim gibi örnek veriyorum.
geceler
Amerika'da gündüz, çünkü bizim çalıştığımız yerlerde NASA'da falan şey yok. Böyle Müslüman falan alınmıyor. 5. sınıfız ya. Ne yapardım? Mesela Ramazan işte buralarıma şey sürerdim, yiyormuş gibi numarasıyla. Ketçap falan böyle. Bir de silerdim güzelce, göstere göstere. Oruç tutuyorum. Oruç tutuyorum ama. Gerçekten oruç tutuyorum. Öyle gerekli. Kapıya korlar beni. Ha, iş bulma sıkıntı mı var? Hayır. Öyle bir yer ki en güzel yer. İslam'a getirebileceğiz en güzel bilgiler orada. Niye öyle aptalca şey diyeyim? Hani takiyeci falan değilim de neden aptalca orada teslim olayım <laughs> onlara diye gelirdim geceliğin mübarek Kur'an'ı okurdum. Kur'an'ı okurken hocamın ve Kur'an'da dediği gibi ayetleri okurdum. Onları okurdum. Anlamam gerekenler var. Niye Müslümanım? Bunu anlamam gerekiyor. Bunları anlamam gerekiyordu. Bunun için yapıyordum bütün bunları. Ve geceden başka bir şansım yoktu benim. Gece bana kimse karışmıyor. İş yeri değil. Kur'an'ı okuyordum. 2,5 yıl Müslümanlığı gizlice yaptım. İşte orada yazılıydı. Gece olarak yazılıydı.
Yani Allah'ın ayetlerini gece okurların bir sosyolojik
tesirlen bir sebebi var.
konjonktürün
Evet. Evet hocam.
icabından kaynaklanan bir takım şartlara da işaret ettiğini söylüyorsunuz.
Evet hocam.
Enteresan.
Evet.
Fakat bizim tabii zamanımız doluyor.
Bir başka bahara.
Biz bunu bir başka bahara bu akşam burada izleyicilerimize tekrar dönelim.
Evet.
Ve onlara bu saate kadar bizimle beraber oldukları için teşekkürlerimizi iletelim. Sevgilerimizi iletelim. Tekrar beraber olma dileklerimizi iletelim. Yeni konuklarla bu konuyu da tekrar başka boyutlardan, bakış açılarından irdelemek üzere gündeme getirebileceğiz. Size de teşekkürlerimi sunuyorum. Bunca zaman burada yoruldunuz, bizimle beraber oldunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Hocam ben size teşekkür ediyorum.
Ben tabii bunları anlaşım filan anlamında demiyorum.
Ne demek?
Onları tabii anlamak için o işi arka planını bilmek. Demek ki Kur'an herkese nasip dağıtıyor.
Dağıtıyor.
Sade ilahiyatçılara dağıtmıyor.
Değil.
Sade hukukçulara dağıtmıyor.
Evet. Evet. Şeyleri dağıtmıyor.
İlahiyatçıyım, hukukçuyum, felsefeciyim.
Evet. Şeyleri de dağıtmıyor.
Demek ki benim ötemde de çok insana nasip dağıtıyor.
Evet.
Kime ne dağıttığını herkes eseriyle ortaya koyacak.
Evet hocam.
Tamam mı? Yani eseriyle ortaya koyacaktır.
Pardon hocam. Önce Kur'an, ikra, oku. Hatta ikinci sure olan kalem yaz demek değil mi? Önce oku sonra yaz demek değil mi?
Kalemi yazdığına yemin ediyor.
Evet. Önce okumak, önce oku, sonra yaz.
Yani adam olacaksın. Kısaca. Evet. Evet.
Eser üret. Kur'an'ın ilk iki ayeti bunlar. İlk iki suresi. İlk iki sure.
Kur'an'daki İslam'da benim surelerin iniş sırasından çıkardığım, o ilahi bağlantıdan çıkardığım bu.
Evet, evet. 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 Evet.
Önce oku, sonra yaz. 3 ve 4. surede ayağa kalk, tebliğini yap diyor.
Müzzemmil Müddessir. Hı hı. Evet.
Yani önce adam ol.
Evet.
Adam olmadan kalkar bağırırsan buna cazgırlık derler.
Evet.
Bundan da din de insan da zarar görür.
Evet.
O çok önemli. Efendim <laughs> teşekkür ediyorum hepinize.
Ağzınızdan bal akıyor hocam. <laughs> Vallahi. Sağ olun.
Tekrar Işığa Çağrı'da buluşalım. Işığa Çağrı devam edecek. Cazgırlıklar devam etse de Işığa Çağrı'da devam edecek ve beraber olacağız. Mutlu geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.